Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demiştim hepsini max yapacağım illaki. Demiştim ve sözümü tutuyorum. Alın. Ama çok zor arkadaşlar bunu yapmak. Aslında aksesuar ve yıldız güçleri küçük kutulardan veriyor ama biz mal gibi gidiyoruz, bunları yapıyoruz. Bu arada bakalım oranlarına bakalım. Oran. Karak karakter çıkma oranları sıfır, aksesuar yıldız var. Karakter hiç yok. Niye? Çünkü karakterimiz var. Tamam, bu da iyi. Bu video biraz kısa olacak sanırım. Çünkü hepsi harika oldu dokuz rütbe ama dokuz seviye. Ama neyse biz açalım böyle. Ne oldu? Arkadaşlar bu arada bir sürü dokuz seviyemiz var. Bir, bir seviye kaldı Carl'a. Başka kimi yükseltebiliriz? Leon'u. Aha, Leon'a aksesuar almak istiyorum artık. Sandy'ye de. Amber'a da. Başka alamam kimseye. Şu iki taneyi açalım ya da. Tam megalardan uğurlu veriyor. Karakter istemiyorum çünkü tüm karakterlerim artık var. Ben uyusam mı oğlum? Bence vermeyecek aksesuar yıldız gücü artık. Bu arada altı yazmıyor, fark ettiniz mi? iki, dört, dört yaz, beş yazdı verdi. Sanırım altı yazmaz bu oyunda. beş yazdı bir şey vermedi, nasıl oluyor? Şimdi beş yazdı bir şey verdi. Nasıl oluyor lan bu? Ben böyle mantığın, mantığın içine tüküreyim.
Şerefsiz oğlum sen.
Ne?
Şerefsiz köpek. Peki şaka
Abi neden hep aksesuar yıldız gücü çıkıyor? Bir kere de karakterlerin yüz bin tane verseniz olmuyor mu lan?
Karakter yesin isterse seni banlasın değil mi lan?
Ya yüz bin tane güç puanım.
Aa!
Ne oldu?
İki Dynamite bizde var. Onlarda da Mortis var ama o Mortis benim için o, o bebek oyuncağı.
sekiz oldu.
Şaka yapıyorum abi. Savaş perisi.
sekiz oldu. yedi oldu.
Onlarda iki Mortis var.
sekiz oldu.
Ulan senin onun
İşte ben şeyin de aksesuarını istiyorum Crow. Leon sekiz oldu. Sandy de Amber'da. Colette de sekiz oldu. Gale dokuz. Lou ise yedi. Bu arada megalardan vermiyor sanırım.
ben dolgun dünya kaslarına girdiğimin hiç kadar sürekli yok ettiler.
Bu arada ben her şeyi çıkarmadan bu hesabı sıfırlamayacağım. Paramız bitiyor oğlum bu arada. Yok lan otuz bin T L'miz var. Biraz mega açalım, küçük aç açak ya biraz. Megalar aç vermezse daha arkadaşlar küçük kutulara kaçarız biz. Küçük kutular bizi korur megalardan.
Arkadaşlar efsane bir taktik yapacağım.
Megalar evinizden gitmek istiyorum birazdan.
Bu taktiğe hayran olacağım.
Ya da gelmek istiyorum evinize. Çok güzel eviniz var.
Evet, maalesef yapacağız taktik maalesef şimdi taktiğine bir şey olmaz. Bu yüzden ben sunucuyu aldım.
Çok iyi megalar.
K N K A M K.
Bak.
Son bir turda oynamayı kazanacağımı sanıyorum. yirmi yirmi dört dakikamızı buna harcadık abi. On yirmi dört dakika arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Düştüm mahpus damlarına. Mortis çok fırlatıyor takımda. Ama tam bir beceriksiz gibi gözüküyor.
Sıfıra çok oldu ha. yedi oldu sıfıra. sekiz olmuş.
Düştüm mahpus damlarına.
Küçük kutu biraz açalım bakayım bize iyi sağ.
Yalnızlarım şakaydı.
Çok az veriyor.
Ulan senin ananı avradını be.
Şuraya iyi bakıyorum.
Yine, yine bugün hesabını göreceğiz bir gün. Aa, aa, aa. Kaçtım abla kurtar beni.
Şöyle. Yük çıktı.
Düştüm mahpus damlarına.
Bu arada çok sıkıldım arkadaşlar. Kutu aç, kutu aç, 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 aç.
Dedim bu kutuyu Hayatta bir kim saldırır ben şimdi İbrahim yapmayacağım.
Bir ateş açtı. Nasıl oldu karanlık şimdi? Kırıyorum sıfır görüş yirmi. Salak Leon sen ultiyi niye bastı?
Enderli Enderlik göre Allah. Enderliğe göre abicim. Bütün karakterlerin olmamış. Bakalım başka. Dur lan, burada bir şey vermez artık. Bir de mega sesi daha güzel ya. Küçük su sesinden nefret ediyorum ya. Bir de çok az şey veriyor ya. Bak kime veriyor? Bak Leon. Paco çıktı.
Aa kapat. Kapat kapat kapat. Kapat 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 kapat.
Çok sıkıldım. Kafamda farklı farklı düşün. Bir susar mısın?
Kemerini yerine. Bugün videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Benim gözüme yazık kardeşim. Bakayım daha güçlendirecek var mı? Piper'mış. Nani'ymiş. Leon'muş. Colette'miş. Anam yok ki lan bu küçük kutularda. Dükkan. Gale'ın bu vardı. Arkadaşlar geldim.
Tüm karakterlerim dokuz seviye oldu. Bak. Bak. Tüm hepsi dokuz, on seviye oldu. Lan on seviye olur, oluyor mu?
Ne bileyim amına koyayım.
Arkadaşlar böyle bir şey var mı? Biri on. Ha, tüm aksesuarları alınca on oluyormuş. O zaman ne yapıyoruz? Aksesuar abanması. Abi hep para veriyor ama yanında aksesuar da veriyor. Yıldız gücü de istiyor. Bir yazdım yani sevinmek istiyorum. Abi hadi ama. Sen dinle. yirmi dokuz şey. Bakın Spike on olmuş. Leon'un hiç aksesuarı yıldız gücü çıkmadı. Bu nasıl? Ben Leon'un aksesuarını yıldız gücünü istiyorum. Küçük kutularda çok veriyorlar diye duymuştum. Tamam ya da artık bu serinin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Artık yorumlara yazın hangi oyunu istiyorsanız.